Lavabolar var açıkçası. Yine sınıflar bu içerideki yerlerde var. Eli kendi kendine burada demiş ki learn, explore and live demiş. Selamlar. Evet, şu anda sınıftan başladık. Niye sınıftan başladık? Çünkü top floor'dayız. Tekrar sizinle birlikte çıkmaktansa hep birlikte inelim istedik. Gördüğünüz gibi ELI Limerick kampüsündeyiz. Böyle sınıflarınız olacak. Bir tane sınıf yakalamışken o yüzden kaçırmamak istedik. Çünkü bizim için bu sınıfları yakalamak çok önemli. Gelin azıcık bir dışarının manzarasını da göstereyim. Azıcık aşağı indiğimizde de göstermiş olurum tabii ki. Şöyle yukarıdan manzarası bu şekilde, tam bir tipik Irish sokakları diyebiliriz açıkçası sizler için de. Şimdi birçok öğrenci derste olduğu için hafif hafif sessizleşmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi bütün sınıflar şu anda full. Tek bir sınıf bulduk. Biz de bulunca <laughs> yakaladık diyebilirim. Tersten aşağı doğru iniyor olacağız sizler için. Böyle adım adım <laughs> okulu gezdiriyoruz. Şimdi ELI'nin en sevdiğim özelliklerinden birisi, biliyorsunuz ki 3 farklı kampüsleri var. Ve şu anda bir tanesinde ilerliyoruz. Hemen gelin burada bu köşeyi göstereyim sizlere. <laughs> Şimdi burada zaten yine sosyal aktivitelerde neler olacağı görünüyor. Yine aynen burada işte biraz önce anlatmışım ya, ilk gün geldiğinde sizi neler bekleyecek? Öncelikle sınava hazırlıktan geçeceksiniz. Çocukları da kovmuş gibi olduk. Bakın ya, yine böyle şeyler oluyor. Sonra size böyle bir hazırlık, işte conversation yapılacak, speaking aktiviteleri olacak, ne oluyor ne bitiyor. Ardından Jobs Club var. Yine burada da diğer ELI şubelerinde olduğu gibi sizin işinizle ilgileniyorlar ve nasıl işe gireceksiniz, neler yapabiliriz, senin için nasıl yardımcı olabiliriz diyorlar. Biliyorsunuz ki bence okulların ilk işi size iş ayarlamak değil. Bunu bilerek gelmek lazım. Ama okulda şunu diyor. Benim bu okulda eğitim alan öğrencilerin birçoğu work and study programları için geliyor. Yani bir yandan dil eğitimi alacaklar, bir yandan da çalışma ihtiyaçları var. Ben bu ihtiyacın farkındayım ve onlar için nasıl iş bulabileceklerini göstermeye çalışıyorum. Onlara workshoplar düzenlemeye çalışıyorum. Onlar için iş nasıl yardımcı olunur kısmında elimden gelen desteği sağlamak istiyorum. Ama tabii ki iş bulmak tamamen sizin özelinizde olsun. O kadar da abartmayın. Yine burada mesela sizden istenen şeylere yardımcı olmak istiyor. Banka yazısı, işte Leap Card yazısı, çıktı alacaksanız ya da başka bir şey ne olacaksa, sınavlarla alakalı sorularınız varsa kime nereden mail atacağınızı söylüyor. Bu maillere cevap alırsınız. Buraya geldikten sonra kimle nasıl muhatap olacağınızı söyleyen mailler bulunuyor ve burada da yenileyen, yani programını yenilemek isteyen, Stamp 2'ye geçecek öğrenciler, Stamp 2'den geçiş yapacak öğrenciler için burada da yine yenileme statüleri ve hangi evrakları toparlamaları gerektiğine kadar var. Yani artık vizenize kadar girmişler. Orada bunu da söyleyebilirim. Sabah sınıfları, öğleden sonra sınıfları yine aynen bu şekilde. Bir şu sınıf listesine bakabilir miyiz?
Türk oranını görüyor musunuz? Efecan var, bizim öğrencimiz. Bir tane. Burada Emre Yiğit var. Hop geldim. Hilal var. Sınıflarda dikkat etmeniz gereken bir şey var. ELI Limerick'te gerçekten çok az sayıda Türk var. Okul full dolu. 15 kişilik sınıflar var ama Türk sayısı her sınıfa birer birer bölüştürülmüş. Bir de bunu dikkat edin, bence önemli bir şey. Burada yine sizin okul yurtlarına nasıl gideceğiniz, nasıl yürüyeceğiz? Ya Google Maps'in yapacağı şey, adam gelmiş buraya da koymuş, daha sizin için ne yapsın bilemiyorum. Hadi biraz alt katlara inelim. Yavaş yavaş diğer yerleri de göstereyim. Aşağılarda lavabolar var açıkçası. Yine sınıflar bu içerideki yerlerde vardı ama zaten size boş bir sınıfı gösterdiğim için ekstra bir şey yapmama da gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu anda bizim için çok güzel bir deneyim oluyor. Hep yukarı yukarı çıkıyorduk. Şimdi aşağı doğru inmek beni çok rahatlattı vallahi. Konuşurken de hiç zorlanmıyorum. Bundan sonra bütün okulları tersten başlayacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi size güzel güzel şeyler yapmış. Believe in yourself, future is on your side, be kind falan. Her şeyi güzel güzel böyle coşturmuş ama bak ne diyor. ELI kendi kendine burada demiş ki learn, explore and live demiş. Ya İngilizcesi olmayanları eledim şu an. Aşağı inelim. Burada yine sınıflar bulunuyor. Akademik teaminiz şu tarafta. Hemen size de gösterebiliriz. Orası akademik koordinatörünüzün olduğu bir bölge. Dolayısıyla oraya geldiğinizde aklınıza soru gelir, hocalarınızla alakalı bir şey olur. Doğrudan oradan da yardım alabiliyorsunuz. Burası birinci katın girişi olacak. Yine her ELI okulunda gördüğünüz tabloyu görüyorsunuz. Siz neredesiniz? ELI nerede? Limerick kampüsü nerede? Nereye gidebiliyorsunuz? Sağlık için nereye gideceksiniz? Church neredeymiş? Nereye gidiyor? Tren istasyonu nerede? Bus station nerede? Hepsini aslında buradan lokal bir şekilde haritalarla göstermiş oluyor. Bir de tabii etrafı da göstermek istiyorum ben sizler için azıcık. Bu iki girişi var. Diğer ELI School'larda olduğu gibi. Bu giriş direkt girişten girilen kısım. Bir de alt kattan giriş var. Benim sevdiğim kısım burası, zaten direkt caddeye çıktı. Şu an Limerick'i görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz, o halde <laughs> varsınız diyeceğim. Tamam. Limerick'i gördük. ELI'yi gördük burada. Burada ELI'nin tabelasını görüyorsunuz. 65 numaraya geldiğinizde bütün binanın ELI öğrencilerine ait olduğunu görebileceksiniz. Şimdi gelin bir de bu taraftan giriş yapalım. Evet. Allah, az daha düşüyordum. Hadi önden kamera <laughs> gitsin. Ben niye düşeyim? <laughs> Evet, buradan İlerledik. İlk gün geldiğinizde gelir gelmez tepeden de girmeyin. Çünkü girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi bir şey yok. Resepsiyon burada. O yüzden buradan giriyorsunuz. Bisikletlerini buraya bırakan öğrenciler var. Arka tarafta da bir basement var. Oraya da bırakabilirsiniz. Geldik ilk gün hemen ne diyorsunuz? Bu tarafa diyorsunuz ki selam, ben yeni öğrenciyim, buraya geldim, buralarda yeniyim diyorsunuz. Ve doğrudan geliyorsunuz. Okulunuza görüşeceksiniz. Gördüğünüz gibi burada tertemiz bardaklarınız bulunuyor. Çay kahve için diye. Mikrodalga fırın var. Bulaşık makinesi o sizlik bir şey değil. Yani genelde öğrenciler için bunu yapan birileri var açıkçası <laughs> Eli'de. O yüzden yediğiniz içtiğinizde pis bırakıyorsunuz. Ben tavsiye etmiyorum. Çok da doğru bir davranış değil ama size kalmış. Burada sıcak su içebilirsiniz. Suyunuz ücretsiz zaten biliyorsunuz. Bir de tabii ki Eli'nin tipik kahve makinesi. Bu makineyle sponsorluk mu yapmışlar bilmiyorum. Ama her yerde 1 euroya kahve size veriyor diyebilirim. Yine aynı şekilde burada da bütün listeyi görebiliyorsunuz. İşte app'imiz var diyor. Adam gururla app'ini sunuyor. Daha ne yapsın? Onun dışında al bak diyor, residence'ımda neler var diyor. Bunları gösteriyor ki diğer residence seçmeyen öğrencilere ne kaybettiklerini göstermeye çalışıyorlar bence. Yok, siz aile yanında olsa, yurt konaklaması da olsa ne olursa olsun. Tercihiniz Eli'den yana olduğunda emin ellerde olduğunuzu bilin isterim. Çünkü burada lokallerle hareket ediyorsunuz. Zaten öğrenciler kendi kendilerine ev bulduklarına daha da mutlu oluyorlar. Bunu da söylemem gerekiyor. Yine aktiviteler var. Bakın şimdi mesela şu anda Temmuz'un sonuna geldiğimiz için Ağustos'un aktivitesi de başlamış. Ne zaman tatil olacağınızı da söylüyor. Mesela bizdeki 30 Ağustos Zafer Bayramı gibi, hani burada da şeyler olabilir. 19 Mayıs gibi. Buralarda da bank holiday'ler oluyor. Spesifik günlere denk geliyor. Mesela 7'si 7 Ağustos'ta bank holiday'miş. Zaten okulunuz enrollment yaptığınız sırada bunu söylüyor eğer o gün başlayacaksanız, ama o gün başlamıyorsanız sizlere bu söylenmiyor. Burada bir tane sınıf var. Buradan ilerliyoruz yine aynı şekilde. Pıtır pıtır ilerlerken biz basement kısmı da burası zaten. Şimdi buradan geldiğimde orası giriş kısmıydı zaten. Girdiniz, belki direkt bu tarafa da gelmek istersiniz. Burada öğrenciler işte çalışma odası gibi dizayn etmek istemişler. Biliyorsunuz yeni bir okul ama öğrencileri de bildikleri için çalışma odası değil, millet elektrikli scooter'ını koymak için kullanmış. Gördüğünüz gibi <laughs> yani hani yapacak bir şey yok. Havalar güzel olduğunda da öğrenciler buraya geliyor. Burada açıkçası smoker station demişler oraya. Gördüğünüz gibi sigaralarınızı buraya söndürüyorsunuz. İzmariti sağa sola atmayın deniyor. Burada yasak bu arada. Bütün sokaklarda falan da sigara izmaritlerinizi sakın yerlere atmayın. Burada yaz günlerinde daha böyle sıcak cıvıl cıvıl günlerde barbekü yapabiliyorsunuz. Zaten arkadaşlarınızla da aktivitelerde bulunabiliyorsunuz. Bence çok keyifli, güzel, eğlenceli. Bisikletlerini öğrenciler yine burada bırakıyor. Barbeküler de orada zaten gördüğünüz gibi. Bisikletlerini buraya bırakıyorlar çalınma riskine karşın. Tabii burada çok fazla hırsızlık oranlarının da olmadığını söyleyebilirim. Yani Eli'nin kampüslerini tekrar baştan sayalım. Sağ baştan sayıyorum. Dublin'de 2 şubeleri var.
Aynı şekilde Dublin kampüsü diyoruz ve biz 3 diyoruz ama aslında 4 şubeleri bulunuyor. Dublin'de 2 şube, bir tane Drogheda'da, Drogheda'da diyebilirsiniz, benden yana sıkıntı yok. Bir tane de Limerick'te var. Şimdi ettim ise 4. 4 şubenin ortak özelliği hepsinde bisikletlerinizi kitleyebileceğiniz bir bölge var. Buraya bisikletinizle geliyorsunuz. Ya bu bana ne söylüyor? İrlanda'ya gelen öğrenciler aslında bisiklet mi alıyor? Evet, bir de elektrikli scooter. Bu parayı bulan öğrenciler <laughs> elektrikli scooter'a fena sarmışlar. Gerçekten inşallah hepiniz o paraları bulursunuz da bisikletten elektrikli scooter'a geçersiniz ama sağlıksız boş verin ya. Ne yapacaksınız? <laughs> Neyse, bugün okulumuzu gezdik. Çok da güzel, bakın şöyle yukarıdan da bakın. Komple kocaman bir bina, yüksek camlar falan. Bence harika. Gerçekten tercihi Limerick olacak öğrencilerin de gözü arkada kalmamalı. Çünkü illa Dublin, Dublin dediğiniz zaman çok büyük bir kalabalığın ortasına düşüyorsunuz. Keşmekeşin ortasındasınız ve kozmopolit bir yer. Limerick biraz daha İrlanda kültürünü görebileceğiniz ve onu derinden hissedebileceğiniz, aynı zamanda da uzun vadeli işlerinize girdiğinizde bir düzen oluşturabileceğiniz güzel şehirlerden bir tanesi.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.